Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir O S M videosu ile karşınızdayım. Bu videoda istediğiniz takıma yıldız oyuncuları nasıl transfer ederiz onun hakkında konuşacağım ki biliyorsunuz benim şurada görmüş olduğunuz üzere Ankaragücü ve Schalke'de bile Ronaldo, Messi gibi yıldız oyuncularım bulunmakta. Şimdi bunları nasıl yaptığımı göstereceğim. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, e, ilk önce şunu söylemek istiyorum bu arada. Finale çıktık. Final videosu da bu akşam veya yarın yüklenecek. E, bu finali kaçırmayın derim. Gerçekten güçlü bir final olacak. Real Madrid var karşımızda. Çok güçlü bir rakip. Biz de Inter'iz. Biz de fena değiliz diyelim. Ve biz de konumuza dönelim şimdi. İlk önce yapmanız gereken şey kadro değeri, e, ve yedek oyuncularınızı çok umursamamak olacaktır. Bu yedek oyuncuları gerçekten fazlalaştırıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size, dört üç üç temel olarak dört üç üçü alıyorum. Çünkü çoğu kişi bu oyunu oynayan yüzde yetmiş yüzde seksen kesim, e, dört üç üç oynuyor. Ben de şu an vereceğim taktikleri dört üç üç üzerinden anlatacağım. E, yıldız oyuncu getirmek istiyorsunuz. dört üç üç oynuyorsunuz. O zaman yedeklerinizi fazla tutmayacaksınız. Forvet'te mesela bir tane, maksimum iki tane yedek olsa kafidir. Çok fazlasına gerek yok. Zaten üç tane forvetiniz var. Biri sakatlanır, di-, e, bir tane yedek olursa onu koyarsınız. Birinin morali formu düşer. Yine yedeğiniz bir tane olması sizin için yeterlidir. Orta sahalarda da keza dört üç üç oynadığınız için bir, bir tane yedek, yedek yeterli olacaktır sizin için. Ama ben bir minimum diyorum. Yani bir veya iki olsun. ikiden fazla olmasın ama. ikiden fazlası sizin için zarardır. Birazdan geleceğiz onlara. ikiden fazla olmasın. Bir tane olması da iyidir diyeyim. Defansta dört tane adamımız olduğu için iki tane yedeğinizin olması sizin için güzel olacaktır. Bir tane bek olsun yedeklerden biri. Diğeri de stoper olursa iyi olur. Kale-, kaleci olarak da bir tane yedeğiniz olsun ama, e, çok güçsüz olmasın. Mesela Berni'yi yedek olarak saymayın. elli dokuzluk kaleci yedek değil, onu oynatmazsınız. Bir tane seksenlik falan olsa sizin için yeterli olacaktır diyelim. Şimdi ne, neden yedekle başladık? Yedek oyuncularının yıldız oyuncuları transfer etmekle ne alakası olabilir diyorsanız eğer, şimdi geldik. Ee, bazı arkadaşlar iki üç tane yedek alıyorlar. Böyle üç dört tane. Fo-, üç, dört üç üç oynuyorsun. üç tane yedeğin var. Yani forvetinde altı tane adam oluyor. E bunun şimdi sana ne gibi götürüsü olacak? Sen şimdi o üç yedeği büyük ihtimalle hayatın boyunca, e, yani hayatın boyunca derken lig süreci boyunca maksimum bir iki kere oynatacaksın. E ben de diyorum ki sana bir iki kere oynatmayı ver. Onun yerine o yedeğe verdiğin parayı ilk on birindeki oyuncuna ver. Yani, e, ilk on birindeki oyuncun doksan, yedeğin de doksan olacağına ilk on birindeki oyuncun yüz, yedeğin seksen olsun. Ne fark eder? Zaten yedeğinizi minimum seviyede oynatacaksın. Yani bir maç oynatırsın, iki maç oynatırsın. O da ilk on birdeki oyuncun yorulduğu için oynatırsın. O yüzden yedeklerinizi mümkün olduğunca güçsüz tutun. O yedeklerinizdeki parayı da ilk on birinizdeki oyunculara yatırım yapın diyeyim. Ama güçsüz tutun derken de ellilik altmışlık oyunculardan bahsetmiyorum. Tabii ki yine bir seksen seksen beş olsun. E, ihtiyacınız olacaktır yedek oyuncuları da sonuçta. Bunu söyleyeyim. İkinci olarak söyleyeceğim önemli şey ise şu lig tablosundan göstereyim bir.
E, kadro değeri bölümünde e, kadro değerine odaklanmayın. Onun yerine ortalama oyuncu gücüne odaklanın arkadaşlar. Şimdi kadro değeriniz ne kadar yüksek olursa olsun kadro değerinin içinde yedek oyuncular da var. Daha ilk e, daha beş dakika önce bahsettiğim konuya geleceğim yeniden. Yedek oyuncularınızı e, çok fazla tutarsanız kadro değeriniz artar ama ortalama oyuncu gücünüz düşer. Ortalama oyuncu gücünüzün düşmesi de sizin için zarar olacaktır. Çünkü yedeklerinizi yine de söylediğim gibi oynatmayacaksınız. Onun yerine ilk on birdeki oyuncularınızı sağlam tutun. Rakiplerinize de bakarken kadro değerini e, göze almayın. Rakiplerinizde kriter olarak kadro, de- kadro değerini kullanmayın. Onun yerine rakibinizin ortalama oyuncu gücüne, gücüne bakın. O gerçekten daha önemli olacaktır. Şimdi burada temel mantığı sizlere anlatmış olduğum, bir de transfer taktikleri anlatacağım. Tabii ki oyuncuları sonuçta transfer edeceğiz. Transfer konusunda da birkaç bir şey bilmemiz gerekiyor ki transfer yapalım diye. O zaman bir transfer listesini açalım. Ben de burada birkaç taktik vereyim. Şimdi biz yedek oyuncularımızı nasıl seçecektik? Ucuz seçecektik ki zaten yedek oyuncularınızı elinizde çok fazla tutmanızı tavsiye etmem. Mesela seksen beşlik yedek oyuncunuz var ya, onu ucuza bulun ilk önce bir tane yedek oyuncu. Mesela şöyle baktığımda e, Zahavi seksen sekizlik on dokuz milyon. Bu e, ucuz. Yani kendi değeri zaten on beş milyon, adam on dokuza satıyor. E, yani ucuz. Yani dört milyondan bir şey olmaz. Bunu alıyorsunuz. Ee, ihtiyacınız olduğunda tabii ki kullanacaksınız ama öyle boş boş durmasın. İlk on birdeki oyuncularınızı oynattığınız zaman bunu e, transfer listesine koyun. Ama nasıl koyun? Bunu en yüksek fiyatına koyacaksınız. En yüksek fiyat e, şuradan şöyle göstereyim. Kadroda en yüksek fiyat bildiğiniz üzere böyle çektiğinizde en yüksek fiyat olur. Ve bu en yüksek fiyatta e, oyuncunun genel değerinin şurada yazan mesela Haller'in değeri altmış üç milyon ya, onun iki buçuk katı kadar oluyor genelde. Mesela burada da yüz elli sekiz milyon, altmış üç, altmış üç çarpı iki yaptığınızda da yüz elli altı o civarda bir şey denk geliyor. E, yani oyuncunun genelde iki buçuk katı kadar olur. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor bu iki buçuk katıyla? Bir girelim transfer listesine. Evet. Şimdi ben Zahavi'yi aldığım zaman on beş milyon kendi değeri iki buçukla çarptığımızda yaklaşık otuz sekiz gibi, e, bir civara denk geliyor. otuz sekiz milyon gibi bir fiyata transfer listesine Zahavi'yi ekleyebiliriz. E şimdi biz bu oyuncuyu on dokuz milyona aldık. otuz sekiz gibi bir fiyata sattığımızda iki katı kadar, yani yaklaşık on dokuz yirmi milyon kar elde ediyoruz. Ki ben, e, teminatını verebilirim. Bu tarz oyuncular çok pahalı, e, çok uzun sürede satılmıyor. Birkaç günde satılıyor. Ben mesela her gün satılıyor benim. Bilmiyorum sizin neden bu kadar yavaş satılıyor. Bazı arkadaşlar yorumlara benim adamlarım hiç satılmıyor yazıyor. Yazıyor da benimkiler çok çabuk bir şekilde satılıyor. Onun sebebini bilmiyorum. O biraz da şans işiyle alakalı. Bir günde satılacaktır. Çok fazla beklemez. En fazla iki günde satılacaktır. Yani yirmi milyon kar elde etmiş oluyorsunuz. Sonra o otuz sekiz milyona gelip yine burada ucuz bir tane seksen beşlik doksanlık adam alıyorsunuz. Ondan sonra onu yine aynı şekilde transfer listesine en yüksek fiyata koyuyorsunuz.
E, bu taktiği her zaman deneyin. Bunu denemek için de tabii ki ak-, aktif olmanız gerekiyor bu döngüyü yapmanız için de. Yani her gün oyuna bir on on beş dakika girseniz problem olmaz. on on beş dakikada işte bu satışları, alımları, kadro dizilimlerini falan yaparsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Biraz karışık anlattım ama anladığınızı düşünüyorum çünkü çok basit bir şey bu. Büyük ihtimalle bazı arkadaşlar da içinizde bu taktiği kullanıyorlardır. Yedeklerinizi, e, düşük alın ve ucuz alın, yüksek fiyata satın. O şekilde o şekilde paranızı biriktirip kasmaya devam edin. Bu, bunu yapmanızı size öneriyorum. Başka ne önerebilirim size? E, kalecide de keza aynı şeyi yapabilirsiniz tabii ki. Bu tarz dediğim gibi ucuz oyuncuları bulacaksınız ve satış alımlarını yapacaksınız. Bu arada bu gerçekten takım fark etmiyor. Yani, e, Ankara Gücü'nde de yaptım ben bunu. Ronaldo'yu aldım. E, şey, Schalke'yle de yaptım. Tottenham'la da yaptım. Inter'le de yaptım. Bu, e, öyle büyük takımlarda fark etmiyor. Hatta büyük takımlarda daha zor oluyor diyebilirim. Herkes büyük takımlarda çok kolay olduğunu düşünüyor ama büyük takımlarda iş daha zor. Çünkü büyük takımların yedekleri bile çok güçlü. Yani yedekleri bile çok güçlü olduğu için, e, değerleri de daha pahalı oluyor. Mesela Ankara Gücü'nün yedeği beş milyonken, e, Galatasaray'ın yedeği on beş milyon oluyor. E, on beş milyonluk adam iki güne satılırken beş milyonluk adam, yani Ankara Gücü'nün yedeği beş saate satılıyor. Ankara Gücü daha hızlı bir şekilde alım satım yapıyor ve daha hızlı bir şekilde alım satım yaptığı için daha hızlı bir şekilde gelişiyor ve zamanla büyük takımları geçiyorlar bu şekilde küçük takımlar. O yüzden küçük takımları almanızı ben öneriyorum ve küçük takımlarda ayrıyeten bir, e, baskı da olmuyor. Mesela büyük takımı aldıysan birinci olmak zorundasın. Hadi birinci olamadın, ikinci olmak zorundasın. Hadi onu olamadın, turnuvayı kazanmak zorundasın. Yani illa büyük takımlarda bir şeyler yapmak zorundasın. Kendini göstermek zorundasın. Ama küçük takımda öyle değil. Denersin, şampiyonluğa oynarsın ama olamadın mı zaten küçük takımsın. Kimse sana neden olamadın demez. O yüzden küçük takımları almaya gayret edin arkadaşlar. Bunu herkes yapıyor. Yani herkes büyük takım istiyor. Hiç kimse küçük takımı istemiyor ama küçük takımlar asıl size daha faydalı olan takımlardır. Bunu da burada söyleyeyim dedim. Ee, bugünlük çok fazla konuşacak bir şey kalmadı. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız burada videoyu kapatabilirsiniz. Ben şimdi kanalımdaki aboneleri hakkın, aboneler hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, e, şimdi ben yeni bir formata başlıyorum bildiğiniz üzere. Bu format yarın gelecek büyük ihtimalle, yarın veya e, yarından sonraki gün gelmeye başlayacak. Takım seçimi yapmanızı rica ediyorum. Topluluk sekmesine giriyorsunuz. O topluluk sek- bizim kanalımızın topluluk sekmesinde bir anket oluşturdum. Hangi takımı alayım? Onur oradan anketten oy kullanacaksınız. Peki bu e, yeni serimiz neye benzeyecek? Nasıl bir şey olacak? Şimdi biz bir tane takım alacağız. Büyük ihtimalle şu an kafamda bir Anadolu takımı var ama çok büyük istek gelirse üç büyüklere, üç büyüklerden birini alabilirim de. üç büyükler zaten Avrupa'da tanınıyor. O yüzden biz daha küçük ve daha e, zor bir takımla yapmalıyız. Mesela Ankara Gücü'nü alabiliriz. Antalyaspor gibi takımları Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmaya çalışacağız.
Bu seride O S M'yi kullanmayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. O S M olmayacak. Ye-, Football Manager'da yapabiliriz bu seriyi veya Soccer Manager'da yapabiliriz. Bunlar da hem simülasyon daha gerçekçi hem üç boyutlu maçı izleyebiliyorsunuz. Yani maçı ben size izleteceğim aynı zamanda. E, ve ben bu kadar çok konuşmayacağım. Siz benim konuşmamdan şikayet ediyorsunuz ya. Ben de bu kadar çok konuşmayı istemiyorum aslında. Sadece O S M'de yapılacak çok bir şey olmadığı için mecbur sizinle sohbet edercesine bayağı uzun on on beş dakika konuşuyorum. Ama bu serimizde konuşma olmayacak. Sadece takımımızdaki taktikleri göstereceğim. Puan durumlarını göstereceğim. Kadromuzu göstereceğim. Bir de maçları beraber seyredeceğiz. Bu seri gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi topluluk sekmesine girip oradan oylamanızı yaparsanız ankette, e, çok mutlu edersiniz beni diyelim. Ve o zaman bugünlük video bu kadar. Daha fazlası için abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada Instagram adresim de O S M taktik Y T. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz ama çok geç cevap veriyorum. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekten çok fazla mesaj geliyor. elli altmış tane mesaj var mesela şu an. Hepsini girip tek tek cevap vermekte tabii ki benim bayağı bayağı zamanımı alıyor. Ama yine de sorabilirsiniz. En geç birkaç güne genelde cevaplıyorum. Bilenler biliyor zaten. Ee, videoyu beğendiyseniz like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de yorum bırakırsanız ne istediğinizi, hangi içerikleri, hangi takım istediğinizi söylerseniz beni çok mutlu edersiniz. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.